Bugüne kadar maalesef bütün planlarımız, plansız alanda kalan bölgelerimiz hiçbiri bugüne kadar kuruldan geçmedi. Sudan sebeplerle, ne olduğunu bilmediğimiz sebeplerle her seferinde yeni bir madde ekleyerek bize bu planlar hep geri gönderildi. Deprem var, ülkemizin en büyük gündemi ve bugün bir deprem olduğunda o plansız alanlarda kalan ya da planı onaylanmayan yerlerde yaşayan vatandaşlarımızın durumuyla ilgili bu kararları alanların sorumluluğunu sık sık hatırlatacağız. Özellikle Balmumcu Dikilitaş bölgesindeki komşularımıza buradan ifade edelim. Kent estetiğine uygun olmayan, vatandaşın yaşadığı kronik sorunları ortadan kaldırmayan, otopark sorununu çözmeyen bir imar planı değişikliği sorunu çözecek bir plan değişikliği değildir. İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'ndeki çoğunlukla beraber Balmumcu Dikilitaş planlarında yeni bir değişikliği yapabilecek durumdayız. %80'imiz evet bakanlıklarda yetkimizin ama %20'sini de biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile birlikte yetki kullanıp çözebiliyoruz. Dolayısıyla Balmumcu Dikilitaş planları da bu kapsamda değerlendirilecektir. Oradaki dönüşümü vatandaşın cebinden para çıkmadan ortaya koyacak bir dönüşümü orada hızlıca hayata geçiriyoruz. Geri görünüm etkilenme bölgesinde kalan bölgelerle ilgili de planlarımızı tekrar güncelliyoruz. Bu planlar kurul gündemine alındığı her toplantıya o hangi bölgenin planıysa ben de orada olmak üzere o bölgede yaşayan komşularımızla beraber kurulun önüne gideceğiz. Çünkü kafalarını nasıl yastığa koyduklarını çok merak ediyorum. Ülkede bu kadar acil bir gündem varken, ülkenin bir bölümü 6 Şubat depreminde yıkılmışken bu sorumlu arkadaşların hangi vicdanla, hangi duyguyla uyuyabildiklerini çok merak ediyorum. 5 senedir İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin meclis çoğunluğunu kullanarak planlarımızı geçirmeyenler, oradaki güçlerini, kamu gücünü kullanıp kurullara baskı yapanlar, kurullarda Beşiktaş'ın kararlarının çıkmasını engelleyenler seçim döneminde çıktılar. Kapı kapı gezip bakın burada spor salonu yok, bakın burada kreş yok, bakın burada dönüşüm olmuyor diyerek insanların gözlerinin içine baka baka yalan söyleyerek, sebebi oldukları şeyin sebebi olduklarını söylemeyerek, sadece sorunu söyleyerek, o 5 senelik bütün pratiklerini bir kenara koyarak, televizyon kanallarında 5 senedir çıkıp iktidarın bütün yaptıklarını onaylayacak nitelikte konuşmalar yapıp buralarla ilgili gidip orada vatandaşlarımızı yalan yanlış bilgilendirmeye çalıştılar. Tam bir işbirliği içerisinde ilçedeki diğer kamu kurumlarımızla başta kaymakamlığımız olmak üzere işbirliği içerisinde Beşiktaş'ın hayati konularını hızlıca çözeceğiz. Sonuç itibariyle vatandaşımız Beşiktaş'ta bir karar vermiştir. Bugün Beşiktaş Belediye Meclisi'nin tamamı Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Meclis üyelerinden oluşmaktadır. Bu aslında vatandaşımızın bu anlayışa karşı vermiş olduğu en önemli cevaptır. Dolayısıyla yeni sürecimiz başlamıştır. Günlük 3 milyon insanın ziyaret ettiği, eğitim aldığı, nefes aldığı, eğlenmeye geldiği bir yerde mutlaka burada yaşayan insanların, burada ikamet eden insanların, burada 100 yıldır yaşayan insanların hakkını mutlaka korumak zorundayız. Bu kararlılıkta olduğumuzu ve yeni dönemin aslında bu kararlılıkla devam edeceğini ve bu alanların tamamının kamuya, vatandaşa kullandırılacağını, deprem ve imar konusunda, kentsel dönüşüm konusunda çok daha ileri adımlar atacağımızı buradan duyurmak istiyorum.